Selam arkadaşlar, ben geldim. Bu benim ilk konuşmalı videom. Hayırlı olsun. Şimdi bugün bir makyaj videosu atmayı planlıyorum. Olursa eğer. Tabii çok makyaj aram yok ama öyle bir yapıyorum yani en azından. Bugün yeni bir ürünü aldım. Şu. Baya güzel, ben bunu kullanmıştım. Baya hacim veriyor. Şimdi önce zaten yüzümü nemlendirmiştim. Parlıyor zaten. <laughs> Şimdi önce ben şey yapıyorum şimdi. Bir kapatıcı kullanıyorum. Bende hem bu var. Şimdi öbürünü bulmak biraz zaman alıyor ama bulup geleyim en iyisi. Geldim. Hepsini önüme döktüm. Çantadan almak biraz zor oldu. Şimdi arkadaşlar kapatıcı olarak bunu kullanacağım. Şimdi şöyle bakın. Ben fondöten kullanmadığım için kapatıcı alıyorum özellikle. Şimdi buralarıma buralarıma çok da sürmüyorum. Kapatılacak bir yerim yok çünkü. <laughs> Günahlarımı kapatayım mı acaba bununla? <laughs> Kapatır mı ki? Şöyle, şöyle. Bu kadar. Çok sürmeyeceğim dedim ama fazla mı sanki? Neyse onu yedirip geleyim hemen. Yedirdim geldim. Şimdi sıra neydi? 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 Rümelde. Tabii rümelde bu yeni aldığımı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Kaldırıyor mu? Hacim veriyor mu? Vermiyor mu? Bakalım. Hemen geliyoruz. Sürüşümü göstersem mi acaba yine? Böyle. Ay çok güzelmiş bu. Bu çok güzelmiş bu bu bu. Neyse sürdüm. Artık çok güzel oldu değil mi? Neyse şimdi şey yapacağım. <clears throat> Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Acaba eyeliner çeksem mi? Hiç batırmak istemiyorum ama çekmeyeceğim şu an. Evet, çekmeyeceğim. Ruj bulalım. Bu mu? Bu mu? Bence kırmızı. Aslında kahverengi çok seviyordum ama şu an hiç süresim gelmedi nedense. Ruj sürüp geleyim ben. Evet, ruj da sürdüm. Pek büyütmedim sanki. Neyse olsun. Allığım yok. O yüzden şu dudak nemlendiricisi denesem mi acaba? Hadi gözünüzün tek denesin şunu. Şöyle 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 şöyle. Kamerada mı belli olmuyor yoksa ben mi görmüyorum acaba? Bence kamerada belli olmuyor.
Bu kadar. Tatlı bir şey oldu sanki bu. Şimdi hmm, ne yapalım? Kaş tarağımı alıp geleyim ben. Ben yine bunu da bugün aldım. Şöyle. Bunu gözünüzün yapalım bugün. Benim kaşım çok dağılıyor. Yani kalın ama kaşımı çok seviyorum. Ama çok bir güzel bir duruşu var ama işte çok dağılıyor ve hacimsiz duruyor. Hacimli mi hacimsiz mi acaba? Duruyor. Şöyle. Hoş bir makyaj oldu önce. Bir de yakından gösterelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu da makyajımın son hali. Nasıl olmuş? Yorum yaparsanız sevinirim. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip, yorum atıp, like atmayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.